Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli hazırım, cümleten hoş geldiniz. Hepinize e, saygılarımı arz ederek konuşmama başlamak istiyorum. Ses iyidir. Bu çalışmada fıkhi bakış açısıyla Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin görüşlerini maddeler halinde sunmaya çalışacağım. Beş madde altında müsbet hareket neden gereklidir? Arka planındaki e, hikmetlere bakmaya çalışacağım. Evvela ilk konuşmacı olmam hasebiyle müsbet hareketin ne anlama geldiğini ifade etmekte fayda var. Sözlükte müsbet hareket şu manaya geliyor. Doğruluğu aşikar ve belli ve ispat edilebilen, doğru düşün, düşünenlerin kabul edebileceği kanun ve nizama uygun hareket. Allah'ın Celle Celaluhu emrine uygun, tahripkar ve tecavüzkar olmayan, yapıcı ve tamir edici tarzda olan mizan, adalet ve insafa uygun, uyan hareket şeklindedir. Sözlükte müsbet hareket bu şekilde geçiyor. Fıkıh ıstılahatında bu manalar ile eşleşen, bu manaların iz düşümü olan bazı tabirlere rastlıyoruz. Kısaca vererek ben esas üstadın görüşlerini arz etmeye çalışıyorum. Bu manada fıkıh ilminde mesela tövbe, af, yani diğer insanlara af ile muamele, adalet ve nesafet kurallarından bahsedilir. Uhuvvet, İslam'ın temel ilkelerinden, muhabbet, hüsnü hulk, tesanüt ve teavün ilkeleri İslam'ın temel ilkeleri olarak bulunuyor. İslam dininin özünde kardeşlik, hoşgörü ve yardımlaşma vardır. Rahmeten lil alemin ayette buyurulduğu üzere Enbiya yüz yedi, Resulüm biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Ayeti bu bağlamda aynı manayı ifade ediyor. İrşat ve tebliğde kimseyi dışlamadan insanlığın huzur ve rahatı ve selameti fikri vardır. Bu ise yine ayet-i celilede Resulüm sen Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Rabbin kendi yolundan sapanları en iyi bilendir ve o hidayete erenleri de çok iyi bilir buyruluyor.
İslam'da yaşanabilir bir dünyanın muhafazası, yeniden inşa ve idame ettirilmesi için her türlü fikirler desteklenirken, her türlü yardım, katkı ve çaba ise teşvik edilir. Öte yandan fitne, fesat, adavet, haksız cinayet ve katil, insanlık dışı her türlü davranış yahut bunlara yol açabilecek her şey prensipte yasaklanmıştır. E, fitne, adavet, haksız fiil bunlar yasaklanmıştır. Bu noktada Kur'an'da Bakara suresi yüz doksan bir, fitne adam öldürmekten daha kötüdür. El fitnetu eşeddu minel katil buyruluyor. İslam'ın kimseyi kırmadan, dökmeden, aşırılıklara düşmeden, bu noktada Kur'an'da Bakara yüz doksan, sakın aşırı gitmeyin çünkü Allah aşırıları sevmez buyruluyor. Sulh ve selamet içinde bulunma, boğuşmadan, gürültü çıkarmadan birlikte yaşama, musalaha yapma, insana ve insani değerlere karşı saygıyı esas tutma, meşru surette müdara, iyi geçim, hüsnü niyet, hüsnü zan, hüsnü maişet, hüsnü civar, kamu düzeni, sulh ve musalaha, umumi menfaat ve maslahat, din ve ahlakın değişmez ilkelerini muhafaza etme ve bir arada asgari müştereklerde buluşma gibi bir dizi maksatları bulunmaktadır. Bununla ilgili bir rivayete burada yer vermek istiyorum. Enes radıyallahu anh'tan geliyor. Şöyle demiştir. Ben on sene Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hizmette bulundum. Her iş daima onun arzuladığı şekilde değildi. Buna rağmen bana bir kere olsun öf demedi. Yani memnuniyetsizlik ifade etmedi. Ve yine yaptığım herhangi bir iş için de bunu neden böyle yaptın diye sorgulamadı ve de şöyle yapsaydın ya demedi. Resulullah Efendimizin örnek e, e, davranışları içerisinde Enes'ten rivayet. Kaynaklarda Hazreti Peygamber'in lanet okuyucu olarak gönderilmediği de buyrulur. Bediüzzaman'ın kendisiyle münakaşaları olan herkesi bağışlaması bu düzlemde paralellik arz eder. İhtilafın dahi bir ölçüsü olduğunu ifade etmek, müsbet hareket fikrini düstur haline getiren, ayrıca hayatında bunu örnek bir şekilde sergileyen öncü ve abide şahsiyet Bediüzzaman, Risale-i Nur Külliyatı ve hakkında yapılmış olan ilgili çalışmaları da tarayarak fıkıhla ilgili, ilgili olarak belli çerçevede sunmak gerekirse, bir. Asayişin muhafazası. Bediüzzaman hayatı boyunca asayişin muhafazasına dikkat çekmiş. Talebelerine de bu ölçü, ölçüyü tavsiye etmiştir. Çünkü hizmetin kaim olması için huzurlu ve sakin bir orta, ortama ihtiyaç vardır. Çünkü anarşi, terör, fitne ve karışıklık zamanlarında insanların idrakleri, bilinçleri açık olmaz. Hak ve adalet ölçülerine uymak ve hayata tatbik etmek de zordur.
İslam tarihinde en sarsıntılı ve karışık dönemlerin yaşandığı dönem sahabe asrında İbn Sebe ve haricilerin ifsatlarıyla meydana getirilen üzücü ve sıkıntılı zamanlardır. Terör ve nifak o asırda dahi emniyet ortamını bozmuştu. Aşırı yorumların ve buna bağlı fitne ve ihtilafın ezici gücü altında birçok masum insan heder edildi. Hakimiyetin karışıklıklardan yararlanan zümrelerin eline geçmesi dönemlerinde en etkili mübelli kimseler dahi hakka davet vazifesini yerine getiremediler. İslam dininin hızla gelişme kaydettiği o dönemlerde ilahi nurun bir tür duraklama kaydettiği bilinmektedir. İşte bu gibi ibretli hadiselerden dolayı Bediüzzaman yüce feragatiyle, şecaatiyle, merhamet ve şefkatiyle yapmış olduğu bir asra yakın manevi mücahedesinde talebelerini fitne ve fesadı, nifak ve şikakı netice verecek, asayişi zedeleyecek her türlü hareketten büyük bir hassasiyetle uzak tutmuş ve onları Müslümanları birbirine düşürecek davranışlardan sakındırmıştır. Bediüzzaman'ın bu irşat metodunu geçmiş asırlarda gelen kutuplarda, gavslarda, müçtehitlerde de müşahede etmek mümkündür. Mesela, mesela İmam-ı Rabbani gibi bir müceddidin kendisini senelerce hapsettiren ve ehli sünnet itikadının en büyük düşmanı olan Ekber Şah'a karşı ayaklanma hazırlığına girişen Selim Şah'ın yardım talebini reddettiği, hatta onu babasına isyandan vazgeçirdiği bir vakadır. Yine İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hem Emeviler döneminde hem Abbasiler devrinde hapse atıldığı, zulümlere, işkencelere maruz bırakıldığı halde müsbet hareketi elden bırakmadığı, idareyi devirmek gibi herhangi bir düşünceyi aklından bile geçirmediği bilinmektedir. İman ilminden ibaret olan Risale-i Nur eczaları emniyet ve asayişi temin ve tesis ederler. Evet, güzel seciyelerin ve iyi hasletlerin menşe, menşe ve menbaı olan iman elbette emniyeti bozmaz, temin eder. İmansızlıktır, seciyesizliği ile emniyeti ihlal eden. Üstad Hazretleri der ki, mesleğimiz sırrı, sırrı ihlasa dayanıp hakaik-i imaniye olduğu gibi hayatı dünya, hayatı dünyaya, hayatı içtimaiyeye mecbur olmadan karışmamak ve rekabete, tarafgirliğe ve mübarezeye sevk eden hallerden tecerrüt etmeye mesleğimiz itibariyle mecburuz. Bize eza ve cefa edenlere karşı hiçbir talebemin kalbinde zerre kadar intikam emeli beslememesini ve onlara mukabil Risale-i Nur'a sadakat ve sebatla çalışmalarını tavsiye ederim. Üstadın son zamanlarındaki ifadeleri şöyledir. Vaktimizi kutsi vazifeye hasretmeliyiz. Onun haricindeki malayani şeyleri bilip vaktimizi onlarla zayi etmemeliyiz. Çünkü elimizde nur var, topuz yok. Biz tecavüz edemeyiz. Bize tecavüz edilse nur gösteririz. Vaziyetimiz bir nevi nurani müdafadır.
Şimdi üstadın bu fikirlerini ve arka planındaki e, hikmetleri maddeleri halinde sunmaya geçiyorum. Birinci olarak asayişin muhafazasına fevkalade ehemmiyet vermesinin en, en büyük sebebi anarşiyi küfr-ü mutlakın semeresi olarak mülahaza etmesidir. Anarşiyi küfr-ü mutlakın semeresi olarak mülahaza etmesi, etmesidir. Eserlerinde bununla ilgili şu görüşlere rastlıyoruz. Ben elli altmış senedir küfr-ü mutlaka karşı imana hizmet etmek, küfr-ü mutlakın neticesi olan anarşilikten milleti kurtarmak için bütün kuvvetimle iman hizmetindeki ihlasın neticesi olan aşa, asayişi muhafaza ile bir cani yüzünden on masumu zulümden kurtarmak için rahatımı, şerefimi, haysiyetimi, hatta lüzum olsa hayatımı feda etmekle her bir tazikata, manasız, lüzumsuz şeylere karşı sabır ve tahammül ettim. İşte benim otuz kırk senedir bu hizmet-i imaniye için benim hakkımda habbeyi kubbe yapıp bir bardak suda fırtına çıkarıp beni taciz ettikleri halde sırf hizmeti imaniyenin bir neticesi, neticesi olan asayiş için sabır ve tahammül ettim. Kabir kapısındayım. Beni dünyaya baktırmayınız. Hem Emniyeti Umumiye reisi olduğunuz cihetle, hem Emniyeti Umumiye reisi olduğunuz cihetle benim hizmetime taraftar olmanız lazım. Çünkü mahkemelerce sabit olduğu gibi Risale-i Nur'un dersleri dünyaya baktığı vakit bütün kuvvetleriyle asayişin temellerini muhafaza etmek, korumak ve fesat ve ihtilallerin önünü kesmek olmasından kutsi ve manevi bir inzibat komiserleri hükmünde olduğuna delil üç vilayet zabıtalarını işaret edebilirim. Risale-i Nur'un dersini işitenler polisten ziyade asayişe hizmet ettiklerini ehli insaf zabıtalar anlamışlar. İkinci olarak Risale-i Nur'un irşat metodunda şefkat ve merhamet yöntemi var. Asayişin muhafazası için gösterdiği fevkalade hassasiyetin bir sebebi de şefkattir. Bu mana eserlerinde çeşitli yerlerde geçmektedir. Şöyle ki, ben Risale-i Nur mesleğinin esası ve otuz seneden beri bir düsturu hayatım olan şefkat itibariyle bir masuma zarar gelmemek için bana zulmeden canilere değil ilişmek, hatta beddua edemiyorum. Hatta en şiddetli garazla bana zulmeden fasık, belki dinsiz zalimlere hiddet ettiğim halde değil, maddi belki beddua ile de mukabeleden beni o şefkat men ediyor. Çünkü o zalim gaddarın ya peder ve validesi gibi ihtiyar biçarelere veya evladı gibi masumlara maddi ve manevi darbe gelmemek için o dört masumların hatırına binaen o zalim gaddara ilişmiyorum. Bazen helal ediyorum hakkımı. İşte bu sırrı şefkat içindir ki idare ve asayişe katiyen ilişmediğimiz gibi bütün arkadaşlarımıza da o derece tavsiye etmişim ki bu nur şakirtleri manevi bir zabıtadır. İdare ve asayişi bunlar muhafaza ediyorlar.
Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun. Binler haysiyet ve şerefimi bu vatandaki biçarelerin istirahatına ve onlardan belaların define feda etmek için bana bir halet-i ruhiye ihsan eylemiş ki, ben de onların yaptığı ve niyetinde bulundukları tahkirat ve ihanetlere karşı tahammüle karar vermişim. Bu milletin asayişine, hususan masum çocukların ve muhterem ihtiyarların ve biçare hastaların ve fakirlerin dünyevi istirahatlarına ve uhrevi saadetlerine binler hayatımı ve binler şerefimi feda etmeye hazırım. Üçüncü olarak irşat ve ikazlarında her şartta devam eden iç ve dış düşmanların entrikalarını iyi tespit eden ve biz müteharriki bizzat değiliz, müteharriki bil vasıtayız. Avrupa üflüyor, biz burada oynuyoruz diyerek dış güçlerin oyunlarını gelenleri nazikane ikaz eden Bediüzzaman, asayişi ihlal etmenin ecnebi hesabına geçeceğini müdrik olarak anarşi ve terörizmin daima karşısında olmuş, asayişin muhafazası için olanca kuvvetiyle çalışmıştır. Şöyle ki, size beyan ediyorum ki dinsizlik hesabına bizi ezen sizler, vatan ve millet asayiş ve idare aleyhinde ve anarşilik lehinde ve müthiş bir ecnebi hesabına beni sıkıştırıp bir sarsıntı çıkartıp o cereyanın müdahalesini istiyorsunuz. Onun için bütün ihanet ve hakaretlerinize beş para kıymet vermem, asayiş, idare lehinde sabır ve tahammüle karar verdim.
Son iki dakika.
Evet hocam, o zaman e, dördüncü maddeyi de okuyalım. Bediüzzaman asayişi muhafaza etmesi ve siyasete karışmamasının bir sebebi ise ihlas sırrıdır. Evet, burada Risale-i Nur'u hiçbir şeye alet edemeyiz. Kur'an'ın elmas gibi hakikatlerini ehli gaflet nazarında bir propagandayı siyaset tevehhümle cam, cam parçalarına indirmemek ve o kıymettar hakikatlere ihanet etmemektir. Beşinci ve son madde, Bediüzzaman'ın asayişi muhafazaya çalışmasının önemli bir sebebi de kendi vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmama prensibi diye ifade ediyor. Mürşid olanlar tebliğ ve nasih, nasihat ile vazifelidir. Sonucu yaratmak ise, başarı ve muvaffakiyet vermek ise tamamıyla Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir buyuruyor. Vaktinizi fazla almamak üzere sonuç olarak ifade etmek gerekirse, bu milletin ve insanlığın imanına bütün şube ve kadrolarıyla musallat olan büyük günahlar, iffet ve ahlakını tahrip eden sefahet ve rezaletler, din ve vicdan sahibi olan insanları bütün bütün rahatsız eder. Bu rahatsızlıkların tedavisi, bu esefin sona ermesi ancak ve ancak iman ve Kur'an hakikatlerinin fert ve cemiyette, daha doğrusu bütün vicdanlarda hakim kılınmasıyla mümkündür. Bu ise memleket dahilinde Sulh ve musalahanın mümkün olduğu kadar teminine bağlıdır. Nur talebelerinin en büyük vazifelerinden birisi asayişin temini, huzur ve emniyetin tesisidir. Keşmekeşlik ve huzursuzluk kimden, hangi menbaadan kaynaklanırsa kaynaklansın, kan akıtan düşmanın hesabına geçer. O sebeple dahilde hiçbir mihrak ve grup aleyhine hiçbir şekilde zor kullanmak, hırçınlık çıkarmak doğru bir üslup olarak görülmez. Bu noktada Kur'an'dan bir ayet mealiyle bitirelim. Kur'an'da bu hususta ey akıl sahipleri hadiselere ibretle nazar ediniz buyurulmaktadır. Heyetinize muhabbetle saygılarımı sunar. Beni sabırla dinlediğiniz için ilginize teşekkürlerimi arz ederim.